Herkese selamlar dostlar. Honda Forza 250 motosikletimizde herhangi bir sebeple kontak anahtarı dönmüyor ise, anahtar yanımızda değil ise bu kontağı arkadaşlar motosikletimizi satın alırken yanında verdikleri bir numara olan bir kart vardı. Hatırlıyor musunuz? O kart üzerindeki numaralarla bu kontağı kodlama yöntemi kullanarak açabiliyoruz. İlk olarak arkadaşlar anahtarımıza, kontağımıza daha doğrusu bu şekilde basılı tutuyoruz. Yanıp sönme işlemi devam ederken bir kere basılı tutuyoruz ve şu anda sistem kodlama için hazırım diyor. Bir defa yanıp söndü ve benim için 0 rakamını ilk olarak girdi. Benim ikinci rakamım 8. Burada 8 defa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bıraktım. Yanıp sönecek. Ve ikinci rakamımı girmeliyim. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Son rakamımıza girdikten sonra arkadaşlar çıt diye bir ses duyacağız. Evet, şu anda kontak açıldı arkadaşlar. Ve bu şekilde motosikletimizi start verebiliyoruz, marş verebiliyoruz. Bakın anahtarım hala kapalı pozisyonda. Motosikletimiz şu anda çalıştı. 0 rakamı olursa da o rakamı girmiyorsunuz. 3 saniye kadar bekliyorsunuz. Yanıp söndükten sonra 0 rakamı kendisi otomatik olarak girmiş oluyor. Bir sonraki haneye geçiyorsunuz.